Yengecim, dedem nerede biliyor musun?
Bilmem Berk'cim. Bugün evde değildim ben. Odasındadır herhalde.
Şeref Hanım, sofrayı kaç kişilik hazırlayayım?
Herkes yemeğe burada galiba Seher'cim. Bir tek Mehmet yok. Ama onun yerine bakıcı kız bizimle yemek yiyecek. Hı?
Peki efendim.
Kimin bakıcısı burada kalıyor ki? Yiğit'in mi?
Evet. Melek bizde kalacak diye gitme evine dedim. İkisiyle baş etmek zor olur.
Hayret, nasıl izin verdi Gümüş buna?
İzin vermek değil kızım. İşi düştü de ondan. Afyon'a gitti hanımefendi. Arkadaşının nişanı mı ne varmış? Yani eli mahkum.
Ay cancağızım, ne oldu bu adama hiç anlamıyorum. Eve geldiğinden beri odasından hiç çıkmadı. Şimdi de başım ağrıyor diye yattı. Yemeğe de gelmeyecekmiş.
Acaba kim sıktı babamın canını?
İyi akşamlar.
Ah. İyi akşamlar kızım.
Berk, biraz gelir misin?
Ne oldu abla?
Bugün olanlarla ilgili söylemek istediğin bir şey var mı?
Var tabii abla. Orada Onur'a değil bana destek olmalıydın. İstediklerim zaten benim hakkım olan şeyler. Yalan mı?
Evet, istediklerin hakkın olanlar. Ama o isteme şeklin neydi öyle? Bu tavır sana hiç yakıştı mı? Üstelik dedemin gözünde haksız konuma düştüğünü hiç mi fark etmedin? Nasıl bu kadar kör ve hırslı olabildiğini anlamıyorum.
Yeter artık abla. Neden her şey onların istediği gibi gidiyor? Ben çocuk değilim. Bana bu muameleyi yapmaktan vazgeçin hepiniz.
Sen de çocuk gibi davranma o zaman. Hem onlar dediğim bizim ailemiz. Uyan artık.
Madem biz bir aileyiz, neden bana bir yanaşmaymışım, üvey evlatmışım gibi davranıyorlar? Neden kimse hakkım olanı kendiliğinden vermiyor da ben isteyince kabahat oluyor?
Bugün haddini çok aştın. Hiç hak etmediği halde Onur'u da çok kırdın. Dedem senin yüzünden sinirlendi. Eline geçen ne oldu? Her şeyi de istemenin bir adabı, bir zamanı var.
Ben bunca zamandır bekledim. Artık daha fazla beklemeye de niyetim yok.
Berk, kendine gel. Sen böyle değildin. Yahu sana bunları kim niye yaptırıyor ya Allah aşkına ne oldu sana?
Kimsenin elinde değil benim iplerim. Sadece büyüdüm. Gözüm açıldı ve hakkımı istiyorum. Bak göreceksin. Sonunda istediğim her şeyi elde edeceğim.
Bunları da alır mısın anneciğim?
Ver bakayım.
Senin suratın neden asık bakayım?
Anneciğim derslerim çok dedim ya.
Tabii tabii. Kızım ben senin annenim. Gel bakalım. Kız kıza dertleşelim biraz. Otur. Bu sıkıntının adı ders filan değil. Hadi anlat bakalım ne oldu güzel kızım?
Anneciğim ben doğum günüm için yarın arkadaşlarımı çağırdım. Parti var dedim hepsine.
Defne nasıl yaptın böyle bir şey? Bu konuyu konuşmuştuk, baban izin vermedi. Neden arkadaşlarına parti var dedin kızım?
Anne ben doğum günüme çağırmasaydım denize dağlara gidecekti.
Eda da kim? Sınıf arkadaşınız mı?
Evet anne. Ama Deniz'e aşık bir kız.
Biz nasıl halledeceğiz şimdi bu işi? Babanı ikna etmenin yolu yok bence. Bir kere hayır dedi. Geri döneceğini hiç zannetmiyorum.
Anneciğim ne olur babamla konuş. Ne olur izin versin. Yoksa yarın rezil olurum Deniz'e.
Tamam tamam. Bir deneyeceğim bakalım. Ama sen şimdi git de o çok ödevlerini yap, tamam mı? Ben de babanla konuşurum.
Canım annem benim, seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum meleğim benim. Canım kızım. Ama bak bu kadar erken sevinme. Önce bir babanla konuşayım, tamam? Hadi koş ödevlerini yap.
Ne olur babam izin versin lütfen.
Evet aşkım. Doruk uyuyor, Defne de ders çalışmaya odasına gitti. E biz de baş başa çaylarımızı içelim.
Allah Allah. Sen bugün hem yemek yaptın, üstüne de çay demledin ha? Ellerine sağlık aşkım.
Aşk olsun Onur yani, sanki ilk defa yapıyorum. Aşkım. Biliyorsun yarın Defne'nin doğum günü. Hani parti için izin istemişti ya. İşte ben de dayanamayıp izin verdim parti için.
İyi etmişsin aşkım.
Ne yani sen şimdi benim hayır dediğimi bile bile nasıl izin verirsin diye kızmadın mı? Oysa ben kıyametleri koparacaksın sanmıştım.
Yok kızmadım Pınar'cığım.
Allah Allah, benim çay demlememden daha garip bir durum var ortada. Hah. Onur. Aşkım, hadi söyle senin aklın nerede bakayım? Hı?
Yok bir şey Pınar. İzin verirsen film seyrediyorum.
Bir şey var, hadi anlat bakalım ne oldu? Hadi.
Ben bugüne kadar hiç şirketteki işlere karışmadım bilirsin. Ya beni ne para ilgilendirir ne de yönetim. Hep verilen kararlara saygı duymuşumdur. Ama yani Berk'in yaptığı büyük terbiyesizlik. Bu ne cüret anlamıyorum. Bahar ne dedi peki bu işe?
Ne diyecek? Kız ne diyeceğini şaşırdı. Çok üzüldü Berk'in söylediklerini. Deden de kızıp toplantıyı terk etti zaten.
Bahar akıllı kızdır. Bak ben sana söyleyeyim. Bu Didem var ya bu Didem. O bozdu çocuğun ayarını. Hep onun küçük aklından çıkıyor bunlar biliyor musun?
Vallahi bütün gün düşündüm. Belki de Berk haklıdır. Düşünsene. Ben senin kocan olmasaydım yine de bu görevi bana verirler miydi?
Onur sen ne diyorsun Allah aşkına? Yani şimdi tam saçmaladın. Sen benim kocam olmadan önce de Mehmet'in en yakın arkadaşıydın. O her zaman sana sonsuz güvenmedi mi? Şimdi sen nasıl böyle düşünebiliyorsun ki?
Yok yok, saçmalamıyorum. Tabii haklılar aslında. Kim ister ki kızlarının kumarbaz biriyle evli olmasını?
Ya senin dediklerini kulakların duyuyor mu? Sadece aileni değil karını da suçluyorsun. Bence sen saçmalıyorsun.
Saçmalama Pınar.
Yani bu...
Ben seninle ilgili bir şey söylemedim.
Yani inanamıyorum. Bak duydun mu? Beğendin mi yaptığını? Uyandırdın Doruk'u da. Yani inanamıyorum sana. Beni sinirlendiriyorsun, bağırttırıyorsun, sonra Doruk uyanıyor işte.
Of ya, ne olacak şimdi?
Aşk olsun Berk. Bir saattir seni arıyorum. Nerelerdeydin? Telefonunu da kapatmışsın.
Dolaştım biraz. Yalnız kalmaya ihtiyacım vardı.
Aşkım, ne oldu? Bahar canını sıkacak bir şey mi dedi?
Ablam çok üzülmüş. Sanırım haddimi aştım ben. Baksana herkes isteklerime karşı çıktı. Demek ki yanlış olan benim. Ya ablam bile böyle düşündüğüne göre. Farkında olmadan çok şey istedim galiba. Çok şaşırdılar tepkime.
Ben de çok şaşırmıştım ilk duyduğumda. Ben artık çocuk değilim, değiştim dediğinde. Sanmıştım ki gerçekten kocamın aklı başına geldi. Ama bak ben yanılmışım. İşte sen busun. Karşına çıkan ilk engelde pes ettin. Onlar nasıl karşına dikildiler, sen ne yapıyorsun? Hemen yelkenleri suya indiriyorsun.
Yeter Didem. Üstüme gelme artık. Belli ki hata yapan benim.
Eline verilen oyuncaklarla vakit geçiren, istediklerini bir türlü elde edemeyen bir koca istemiyorum ben Berk, anladın mı?
Bir bu eksikti. Allah kahretsin ya.